Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Yine gecenin saat 02'si Türkiye saatiyle ve yine ben huzurlarınızdayım. Yine de tabii ki bu videoyu gece kalkıp da çekmiş değilim. Gece yatmadan önce, sanıyorum şu anda saat gece 10'a yakın ya da 10'a yaklaşıyor. Evet canlarım. Size şimdi bir kamuoyu araştırma şirketinin bulduğu sonuçlardan söz edeceğim. BUPAR Kamuoyu Araştırma Şirketi 1500 kişiyle yüz yüze görüşerek bir anket yaptı. Anket sonuçlarına göre sorulan sorular ve verilen cevapları sizlerle paylaşacağım. Bakınız şimdi efendim. 2023'te yapılacak Cumhurbaşkanlığını hangi ittifakın adayı kazanır? Şimdi bu soru kime oy verirsiniz sorusu değil. Ben bu tarz soruların çok da sağlıklı olduğuna inanmayanlardanım. Ama buna rağmen, bakınız buna rağmen sizinle sonuçları da paylaşalım. Katılımcıların %37'si Cumhur İttifakı kazanır dedi. Adayı kim olur? Zamanında yapılacak bir seçimde kim olacağını bilmiyoruz. Ama erken alınacak bir seçimdeki adayın Erdoğan olacağını herkes neredeyse eminmiş gibi konuşuyor. Ben hala emin değilim ayrıca. Onu da söyleyeyim. Neyse. %63'ü ise Millet İttifakı kazanır diyor. Yani zamanında yapılacak bir seçimde Cumhur İttifakı'nın adayı kim olursa olsun bilmiyorum. Her 100 kişinin 63'ü bu seçimleri, o seçimleri Millet İttifakı'nın kazanacağını, yani kamuoyundaki adıyla Altılı İttifak'ın adayının kazanacağını söylüyor. Ama yine Millet İttifakı'nın adayının kim olduğunu henüz bilmiyoruz canlarım. Şimdi bir başka soru. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sadece iki aday olsa, biri Recep Tayyip Erdoğan, diğeri beğendiğiniz birisi olsa kime oy verirsiniz? Soru bu. Her koşulda Erdoğan'a oy veririm diyenlerin oranı %34. Yani karşı tarafın adayı ister İmamoğlu olsun, ister Kılıçdaroğlu olsun, ister Mansur Yavaş olsun, isterse başkası olsun. Abdüllatif Şener olsun, İlhan Kesici olsun. Kim olursa olsun ben oyumu Erdoğan'a veririm diyenlerin oranı %34. Hatta %33.7 ama ben onu yuvarlıyorum. %34 diyorum aklımda kalsın diye ki 33.7'de kalmış demek ki. Şimdi canlarım, bu cevap şu açıdan çok önemli. Demek ki kamuoyunda Erdoğan'ın seçilebilmesine şans verenlerin oranı giderek aşağı düşüyor.
Bu çok uzak olmayan bir dönemde yine BUPAR'ın yaptığı bir araştırmada aklımda kaldığı kadarıyla ne olursa olsun Erdoğan'a oy veririm diyenlerin oranı %37'nin üzerindeydi. Şimdi 34'ün üzerine altına düşmüş. Hem de bu kadar çok vaade rağmen, asrın lideri olmasına rağmen, konutları bedava veriyoruz demesine rağmen. Aman Allah neler vaat ediyor, neler vaat ediyor. Ama bütün bu vaatler Çiller'in, Süleyman Demirel'in milletvekili adayı olarak, yani Doğru Yol Partisi adayı olarak girdiği seçimlerde verdiği vaatler gibi. Hani demişti ya, iki anahtar, bir otomobil anahtarı, bir ev anahtarı. Bacımız iktidara geldikten sonra, hele başbakan olduktan sonra iki anahtar vereceğim derken elinde ev anahtarı, araba anahtarı olanların bile anahtarlarını aldı. E canım sen de ona danışmanlık yaptın. Ya ben ona danışmanlık yaptım ama ben ona danışmanlık yaptığımda sene 1999'du. Tansu Çiller'in sadece 101 milletvekili vardı. Evet, yani muhalefetteydi. Ben ona 3 sene danışmanlık yaptığımda Tansu Çiller bir gün bile iktidarda olmadı canlarım. Haliyle demek istemem o ki bu anket sonuçlarına bakarsanız Erdoğan'ın erken yapılacak bir seçimde aday olsa da kazanabilme ihtimali sıfır. Recep Tayyip Erdoğan bu anket sonuçlarına bakıp da aday olur diyenlerin aklına şaşarım. Neden? İlk turda. İlk turda seçim biter. Ve kesinlikle de bitecektir ilk turda seçim. Hayır, Recep Bey'in karşısındaki aday kim olursa olsun, tabii Kemal Bey olursa ilk turda bitmesi daha kolay. Neden? Söylüyorum çünkü ilk turda Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu bir seçimde HDP'li seçmenler hiç kimseyi dinlemeden, kaldı ki zaten kimsenin de HDP'li seçmenlere gelin de şuna oy verin diyeceklerini zannetmiyorum. HDP'li seçmenler de Kemal Bey'in lehine oy vereceklerdir. Seçmenlerden söz ediyorum canlarım. PKK seçime katılmayacak. Yani oy kullananların arasında bir tek PKK'lı bulamazsınız. Olmayacak. Öyle bir şey olsaydı geçtiğimiz günlerdeki Mersin Polis Evi saldırısında Selahattin Demirtaş'ta, Pervin Buldan'da, Profesör Sancar'da terör örgütüne öyle yiğitçe kafa tutamazlardı. Demek ki bu iş artık belli oldu. Seçim zamanında ya da erken ne zaman yapılırsa yapılsın, birincisi Millet İttifakı'nın adayı kazanacak ama ilk turda Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa onun kazanma ihtimali neredeyse %99. Evet, şimdi bu güzel haberden, güzel anketten sonra size bir fıkra anlatayım. Evet, canlarım, fıkra bu ya. Bir ülkenin halkının %99'u Müslüman olan bir ülkenin tabii ki. Türkiye değil, Türkiye'den bahsetmiyorum. Hayır. Müslümanların yaşadığı, Müslümanların ağırlıkta olduğu bir ülkenin, fıkra bile olsa bunu söyleyeyim abi, neme lazım her ihtimale karşı.
Halkının %99'unun Müslüman olduğu bir ülkenin dinden sorumlu üst düzey bürokratı ülkenin devlet başkanının hasta yatağının başucunda oturuyor. Devlet başkanı inleyerek şeytan azabı çekiyorum diyor o üst düzey bürokrata. Üst düzey bürokrat gülümseyerek cevap veriyor. Daha şimdiden mi başkan? <laughs> Yani başucunda oturduğu devlet başkanının cehenneme gideceğinden o kadar emin ki. Biliyor o tarafı çünkü. Evet canlarım benim. Ya. Biraz da hayat üzerine felsefe yapalım mı sizinle? Biliyorsunuz ben Sadi Şirazi, yani günümüzden yaklaşık 750 sene, 800 sene kadar önce yaşayan Sadi Şirazi'yi, Tebrizli Sadi Şirazi'yi çok takdir ederim. Gülistan ve Bostan isimli eserinde hemen hemen neredeyse başucu kitabı gibi yaklaşık 30 yıldır elimin altında bulundururum. Evet. Kitap okumak ve okuduğum kitaplardan faydalanmak ve okuduğum kitaplardan faydalandığımı söylemek benim için onurdur. Dünyada herkes, Sokrat dahil, Eflatun dahil, Aristo dahil, bütün bunların da hepsi de kitap okumuşlardır. Siz Einstein'ın kitap okumadığını mı zannediyorsunuz? Mustafa Kemal Atatürk 4000 tane kitap okumuştu. Onun için Mustafa Kemal Atatürk'tü. Kitap okuyandan değil he, okumayandan korkun. Ben Sadi Şirazi'nin dinle ilgili ya da ne bileyim İslamiyet'le ilgili bazı konulardaki görüşlerine katılmayabilirim. Onlar ayrı. Biz 750 sene öncesinden bahsediyoruz. Ama 750 sene önceki insanla bugünkü insan arasındaki fark teknoloji. Sadi Şirazi eşek sırtında yolculuk yapıyordu. Şimdi en fakiri, en fukarası bile en lüks otobüslerde en azından seyahat ediyor. Biraz imkanı varsa uçaklara biniyor. Kafalar aynı. Ha, kafalar değişmiyor. Zihniyet hemen hemen hep aynı. İnşallah değişecek canlarım. İşte o Sadi Şirazi'nin kitaplarından, okuduklarımdan çok etkilenmişimdir. Bazen tabii hepsi o cümle tam olarak aklımda kalmayabilir. Tam olarak aklımda kalmadığı için de ben onun manasını, yani Sadi Şirazi'nin söylediği cümlenin özünü kendi kelimelerimle anlatmaya çalışırım. Ya da kendi mısralarımla anlatmaya çalışırım. Mesela aynı şey Mevlana için de yaparım. Mevlana'nın bir beyti vardır. Beyit tam olarak aklımda değil. Ama ben onu kendi Türkçeme şöyle çevirmiştim. Bilir misin neden gammaz değildir aynan? Kirini pasını almamışsın da ondan. Tabii ki Mevlana Farsça olarak bunu böyle yazmamıştı. Ama mükemmel bir cümledir. Ben bunu cümleyi ülkemizin Cumhurbaşkanı için çok kullanırım.
Çünkü Cumhurbaşkanı aynaya bakıyor ama aynanın yüzü kir içinde, toz, toprak içinde ve silip temizlemiyorlar da haliyle ayna Cumhurbaşkanı'na ya da AKP Genel Başkanı'na gerçek görüntülerini vermiyor. O da aynadaki gördüklerini tabii flu gördüğü için çok temiz zannediyor. Mesela kaşında, gözünde, şurasında, burasında bir iz varsa, leke varsa, bir ne bileyim kahvaltı sonrası biraz beyaz peynir kalmışsa ya da bir tereyağı kalmışsa göremiyor onu. Öyle çıkıyor kamuoyunun karşısına. Oysa temiz bir ayna olsa, tertemiz bir ayna olsa onu gammazlayacak. Yani ona haber verecek. Diyecek ki bak sağ dudağının kıvrımında beyaz peynir var. Görecek çünkü onu. Ayna tertemiz. Ayna kirli olunca göremiyor canlarım. Ve ben Sadi Şirazi'nin de pek çok cümlesini az önce Mevlana'nın beyitine yaptığım gibi kendimce çeviririm, kendimce düzenlerim. Tabii şiir şart değil. Sadi Şirazi de Mevlana gibi sadece beyitleriyle yazmadı kitaplarını. Hem nazım stilini, tarzını kullandı, hem nesir tarzını kullandı canlarım. Hayat bana bir şey öğretti ki, her zaman beklediklerim olmuyor. Her zaman ümit ettiklerim de olmuyor. Hay bir dakika. Bazen ben de normal bir insan olduğum için endişelerim olabiliyor benim de. Ama öyle bir zaman geçiyor ki üzerinden endişelerimin yersiz olduğunu görüyorum. Hayat bana bunu öğretti. Mesela tabii bunu yaşayarak öğrendiğim için artık ben olur olmaz şeylere endişe etmiyorum. Bekliyorum. Ha pes de etmiyorum ama bekliyorum derken ya ben bundan endişeleniyorum. Berbat bir şey ya, başıma kötü işler gelecek demiyorum. Hayır. O kötü işlerin başıma gelmemesi için endişelerimi giderecek atılımlarda bulunuyorum. Bazen de hiç endişelenmiyorum. Ya her şey çok güzel olacak diyorum kendimle ve ailemle, yakın çevremle ilgili. Bazen de aksine işte bu ya hiçbir şey olmayacak dediğim konularda bir bakıyorum bir şeyler oluyor. Ama artık olmuyor. Neden? Çünkü artık bu konularda beklentilerimin olmayabileceğini, beklemediklerimin olabileceğini öğrendim. Haliyle işi kadere falan da bırakmıyorum. Endişeliysem tedbir alıyorum. Endişesizsem de tedbir alıyorum. Aman ha olmaz demeyelim diyorum. Yine de çalışmalarımı olabilme ihtimali üzerinde de yoğunlaştırıyorum. Ve olmaması için çabalıyorum. Buna benzer çok güzel sözleri vardır Sadi Şirazi'nin. Sadi Şirazi kadercidir çünkü iyi bir Müslümandır. Der ki elbette kadere inanın. Alnınıza yazılmışsa olacaktır ancak siz yine de tedbiri elden bırakmayın der. Yani kaderinizde ölüm var diye kendinizi bir ejderhanın ağzının içine atmayın der.
Ben de buna benzer öyle olaylar olduğu zaman buna benzer şeyler söylerim. Ya canım ben nasıl olsa öleceğim. Öleceğim diye gidiyorsun, kendini timsahın ağzının içine atıyorsun. Olmaz tabii ki yani. Öleceksin. Timsahın da karnı açtır genelde. Langara lungara yiyecek gidecek abicim. Ya. Hayat felsefesinde Çinlilerin çok sevdiğim bir sözü vardır. Evet, Konfüçyüs'ün söyleyip söylemediğini bilmiyorum ama Çin sözüdür. Der ki, beklenmeyeni bekle, hiç kimseye güvenme. Beklenmeyeni bekleyeceğiz tabii ki. Bakınız, ha bu iyi olabilir, kötü de olabilir he. Ama beklenmeyen bir şey her zaman olabilir. Ne kadar tedbir alırsanız alın da olabilir. O zaman da geriye geçip dönüp bakmanız lazımdır. Bu beklenmeyen şey benim başıma neden geldi? Sebep. Sebep. Hastalıklar sebepsiz olmaz. Her hastalığın mutlak surette bir sebebi vardır. Eğer birisi hastalığının sebebini araştırmıyorsa, öğrenmiyor ise, ya hasta oldum Allah'tan diyor ise sürekli o hastalık nüksedecektir. Ekonomilerde de böyledir. Ülkelerin ekonomilerini yönetenler ya olmuyor dememeliler. Neden olmadığını araştırıp sebebini bulmalılar canlarım. Ve hayatta hani dersiniz bazen, büyük ihtimalle sizler de diyorsunuzdur. Bunu demeyen insan sanırım yok gibi ama ben hayatta çok şey öğrendiğim için mesela abi be çok güçlü olmak istiyorum ki hepsinin anasını satayım. Nereye satıyorsun abi? Güç dediğin ne? Bedensel güç mü? Fiziksel güç mü? Aha bir tane pehlivan vardı. Dünyada yenmediği pehlivan kalmamıştı. Neydi? Adı unuttum şimdi adının ne olduğunu. Ama adamın diploması sahte çıktı. Ne yapmıştı peki o diplomayı almıştı? Milyonlarca zavallı fukara eğitimi iyi alamadığı için okullar kazanamazken, diploma alamazken parasını bastırmış, diplomalarını sahte almıştı. Ha demek ki fizik gücün yetmediği yerde ne yetiyor? Para gücü yetiyor. Hadi gidin bakalım herhangi bir havaalanına. Mesela İstanbul Havaalanı'na gidin. Çok güçlü kuvvetli olun. 50 kişi gücünde olun. Ben bu uçağa parasız binerim lan diyeyim bakalım. Ufacık bir hanımefendi, zarif bir hanımefendi, 48 kiloluk bir hanımefendi sizi o uçağa almaz. İsterseniz 100 kişi gücünde olun. Ama yanınızda bir altın torbası varsa, hanımefendi de altın torbasını görürse, <laughs> ufacık da olsanız, o 48 kiloluk hanımefendiden daha zayıf olsanız, daha çelimsiz olsanız sizi o uçağa yine alır. Para, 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 para.
Bizim halkımızın ne yazık ki pek çoğu bunu yanlış biliyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Bir cumhurbaşkanınız var diyelim ki ülkenizde. Çok güzel yürüyormuş, uzun boyluymuş diye ondan harika adam olarak söz ediyorlar. Ya bana ne onun yürüyüşünün güzelliğinden, bana ne onun boyunun uzunluğundan. Turgut Bey kısacıktı ama acayip adamdı. Süleyman Demirel de uzun değildi, Bülent Ecevit de uzun değildi. Bütün bunlar kısa adamlardı. Ya Mustafa Kemal Atatürk 1.71 boyundaydı ya. Süperdi. Muhteşem bir insandı. Canlarım. Yani söylemek istediğim şu. İnsanları fiziklerine göre bakmayın. Fiziksel güç devlet yönetirken hiçbir işe yaramaz. Amerika Birleşik Devletleri'nin gelmiş geçmiş en başarılı başkanlarından kabul edilen ve 3 dönem üst üste başkanlık yaptığı için adına onun nedeniyle anayasa değiştirilen ve bir daha 2 dönemden fazla yapılamaz denilen Roosevelt 1929 krizini, o büyük krizi tekerlekli sandalye üstünde oturarak, çünkü iki bacağı da çalışmıyordu, belden aşağısı tutmuyordu. Ama krizi fırsata çevirdi, Amerika'yı dünyanın en büyük ülkesi yaptı. Bu işler fizikle olmuyor canlarım. Zeka ile oluyor. Ve tabii ki para gücüyle oluyor. Amerika Birleşik Devletleri çok büyük, çok güçlü ordusuna sahip olduğu için değil. Aynı zamanda siyasi saygınlığı çok yüksek olduğu için, ekonomisi çok güçlü olduğu için dünyanın bir bakıma egemen gücü gibi duruyor. Biz <laughs> geçecek bunlar veya geçecek, geçecek, merak etmeyin. Birisi gidecek, yerine güzel insanlar gelecek. Güzel insanlar derken ve burada ne var? Vicdan, yani adalet duygusu. Burada zeka. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Lütfen enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak canlarım. Tahammüllü olmaktan da lütfen asla vazgeçmeyin.